Shortcut'tan hepinize merhaba. Mac'imizi birden fazla kişi kullanıyorsa herkes için bir kullanıcı hesabı yaratmamız oldukça faydalı olabilir. Bu sayede kullanıcılar özel bilgilerini kendi hesaplarında güvenle saklayabilir ve daha iyi bir Mac deneyimi yaşayabilir. Yeni bir kullanıcı yaratmak için öncelikle sistem tercihlerine, oradan da kullanıcılar ve gruplar öğesine tıklıyoruz. Pencerenin sol alt köşesinde bulunan artı işaretine tıklıyoruz. Açılan pencereden hesap tipini seçiyor, daha sonra da hesap sahibinin ismini, hesap adını ve şifre alanlarını doldurarak Kullanıcı Yarat butonuna tıklıyoruz. Yeni hesabımız saniyeler içerisinde hazır. Bizden küçük bir ipucu daha. Kısa süreliğine bilgisayarınızı kullanacak kişiler için konuk kullanıcı hesabını aktif edebilirsiniz. Bu sayede kişisel belgelerinizi bu kişilerin görmemesini sağlayabilirsiniz.